Bir zamanlar Kars'ta bir fabrika sahibi işini daha da büyütmek için buradaki ineklerini alıp ta Iğdır'a gidip bir peynir fabrikası kurmuştur. İnekler için otlatma alanını da bulmuş ve sevinçle kaşar peynirlerini satıp parasına para katacağı günü beklemiş. Peynirler yapılıp olgunlaştırmaya alınmış. Yavaş yavaş kenarlardan küflenme işlemi de tamam ve ayrıca peynirler istenilen düzeyde sertleşme de gerçekleştirmiş. Bizim fabrikacı ellerini ovuşturuyormuş köşeyi döndüm diye. Sonra bir gece uyumadan önce içine bir kurt düşmüş. Demiş ki yahu bu kaşar peyniri bütün evrelerini tamamlıyor ama acaba tadı Kars'taki gibi olacak mı acaba? Sabah uyanır uyanmaz koşmuş fabrikaya. Almış eline bir tane kaşarı kesmiş, bakmış ki bu peynir üç aydır olgunlaştığı halde tadı ama hala ilk günkü gibi taze kaşar tadıyor. Eyvah demiş, bütün hayallerim suya düştü diyerek fabrikayı Iğdır'da birine devretmiş ve o fabrikada taze kaşar üretimi yapılmış hep. Peki bu kaşar peynirlerinin ineklere kadar aynı olduğu halde niye eski kaşar tadı vermedi diye soracak olursanız eğer, bunun tek